Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz tekrar, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün 18 Aralık 2012 günlerden Salı ve saatlerimiz 16.41'i gösteriyor şu anda ve canlı yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Euro dolar paritesi için konuşalım. Bugün için akşam saatlerinde, gece saatlerinde yaklaşık olarak açılışa bakalım. 31.58'de civarlarında yapmış olduğumuz analizde yukarı doğru bir hedef belirtmiştik. Hedef şuradaki 31.81 seviyesiydi. Buraya kadar ulaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Fakat buranın üzerinde gördüğünüz gibi kalma konusunda sıkıntılar çekiyor. Saatlik bir kapanış bile buranın üzerinde yapamadık. Ve buralardan aşağı doğru tepkilerle karşılaşmaya başladık şu anda. 1.3164 seviyesi bizim için yine kısa vadeli bir destek olabilir. Buradaki seviye, buranın altında saatlik bir kapanış görmediğimiz takdirde, dediğim gibi çok kısa vadeli çalışanlar için söylüyorum buradaki desteği. Yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz hala kuvvetli arkadaşlar. 1.3181'in üzerinde 31.91 ve 32.08 gibi seviyeler var. Bunlar sadece kısa vadeli hedefler. 32 onların daha da üzerinde bir kapanış beklemiyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Baktığınız zaman aslında hiç de azımsanacak, daha doğrusu kısa vade için çok çok da fazla bir seviye değil, çok da büyütülecek bir seviye değil. Çünkü hatırlarsanız dün de paylaşmıştık, haftalık grafiklerde ciddi uyumsuzluklar var ve bu yukarı hareketi desteklemiyor arkadaşlar. Bu nedenle önümüzdeki günlerde hele ki 1.32 onlar yukarı doğru kırılamaz ise geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz var ama bunun için bir sebebe ihtiyacımız var. Özellikle bakalım Avrupa tarafından olumsuz sinyaller gelecek mi ya da bir beklenti karşılanmadan hareket gerçekleşecek mi ya da özellikle Almanya'da Avrupa Birliği'nden gelecek olan veriler beklentileri karşılamadan geri çekilmeler yaşayabilecek miyiz? Ya da hiç aniden ortaya çıkacak olan olumsuz bir gelişme tabii ki bunu gerçekleştirebilir Avrupa tarafı için ya da Amerika'dan tam tersi şekilde olumlu rakamlar tabii ki bunu karşılatabilir. Dediğim gibi kısa vadeli analizler yapıyoruz burada ama yeri geldiği zaman da orta vadede ya da uzun vadede görünümün ne olduğunu da ya da belirli yerlerde bir zıtlık oluştuğu zaman bunları da paylaşmakla en azından kendimi yükümlü hissediyorum. En azından buradaki hareketleri de genel görünümü de en azından aklımızda tutalım, değil mi? Şimdi bu hareket dediğim gibi günlük kırılma seviyemiz geçerli. Yani gün içi çalışanlar için 31-36 seviyesi hala geçerli arkadaşlar. Şuradaki bölge Hatta şöyle büyütelim ekranımızı, tamamen kaplasın. Şuradaki 31.36 seviyesi nerede o? Ha, şurası. Geçilmediği takdirde yukarı hareket beklentimiz devam edecek ama daha kısa bir destek arayanlar ise 31.64 seviyesinden faydalanabilir. Bizim takipçilerimiz biliyorum ki stop seviyesi koymadan pozisyon açmazlar. Eminim bundan. Ve mutlaka stop seviyeleri belirlerler. O yüzden her iki yatırımcı türü için ise, yani gün içi işlem yapan ya da çok kısa vadeli çalışanlar için ise stop seviyelerini belirleyelim. Bu seviyeler kırılmadığı takdirde dediğim gibi kısa vadede yukarı hareket beklentimizi devam ettiriyoruz ama 32.10'ların üzerinde bir kapanış yapması şu an için zor gözüküyor. O yüzden buranın daha da üzerinde bir hedef belirtmedik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani buradaki hedef belirtmemizin sebebi de bu. Yukarı hareketler konusunda hala şu anda çok ciddi bir takılma olması nedeniyle 32.08'in üzerinde bir kapanış beklemiyoruz. Tamamdır. Şu an için Euro dolar paritesinde beklentimiz bu. Yani gece yaptığımız analiz hala geçerliliğini koruyor arkadaşlar. 31.81'in üzerinde tekrar kalmayı başarırsa yukarı doğru hareketler biraz olsun yine tekrar gerçekleşebilir. Çok sıkıcı bir piyasa var. Kesinlikle öyle. Gördüğünüz gibi şu yukarı hareketten sonra artık onu bir son bir daha hamle yaptı ama günlük bant aralığı bakalım şöyle açılıştan itibaren yaklaşık olarak 29 pip civarlarında, çok fazla fırsat vermiyor. Yani günlük 29 piplik hareket yapan bir paritede açılış sonrası size şuradaki 22 pip civarındaki karı aldırabilmek bile inanın bence büyük bir başarı. Çünkü zaten 29 piplik bir hareketin 22 pip civarını en azından elde etmiş olduğunuz sizlerde. Gelelim altına. Az önce altınla ilgili bir soru geldi. Onunla ilgili hemen bir görüşümüzü paylaşalım. Sonra sterlin dolara geçeriz. Şimdi altınla ilgili de dediniz ki 1696.00. Evet, 1696'larda bir destek mi var dediniz. Evet, bir destek var burada. Zaten hareketli ortalamanın destek olduğunu çok net olarak görüyorsunuz tahminimce. Sayın Bircan Sert sanırım sormuştu soruyu. O yüzden bu seviyede bir destek var ama yani çok kuvvetli mi derseniz ya kırılma ihtimali var. Ben 1694.67'nin daha kuvvetli olduğunu, günlük pivot noktası olan bu seviyenin daha kuvvetli olduğunu görüyorum. Buranın da altına inersek zaten muhtemelen geri çekilme daha da devam edecektir. Biliyorsunuz sabah 1702.75 seviyesinden size ne demiştik? Bu seviye kırılmadı. Kırılmadığı takdirde de aşağı hareketin devam edebiliriz dedik. Bunu değerlendiren arkadaşlar şu anda 60 pip civarlarında kârda arkadaşlar, sadece sabahki canlı yayını takip etseler bile.
<clears throat> Evet, durum şu anda bu altında. Baktığımız zaman hatta bunu biz gece analizinde de paylaşmıştık sizlerle hatırlarsanız. Bu nedenle 1702.75'in üzerinde kaldığı sürece belirli hedefler belirtmiştik. 1702.75'in altında kaldığımız sürece 1694.67'nin ilk hedef olduğunu belirtmiştik. Yine gece analizlerimizi takip edenler forexpark.net üzerinden buradaki aşağı hareketi de muhtemelen yakalamışlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü 1702.75'in üzerine yaklaşık olarak 2-3 pip civarlarında yukarı doğru tepkiler geldi. 1702.90-95 civarlarından galiba geri dönüş oldu. Zaten üzerinde de saatlik bir kapanış yapamadık sabah saat 7-8 arasında. O yüzden buradan çok güzel bir kırılma noktası belirttiğimizi söyleyebilirim. Kimler faydalandı arkadaşlar bu hareketten? Onu da hemen bir paylaşırsak şuradaki My Mood bölümünden bir el kaldırabilirseniz çok sevineceğim. Buradaki Raise Hand bölümüne, evet, Suzan Hanım, Ömer Bey, Mustafa Bey. 3 kişi mi şu anda sadece bu analizi okudu ve değerlendirdi? Hepsini değerlendirmenize gerek yok. Yani buradan 20 pip almış olabilirsiniz, 40 pip almış olabilirsiniz. Evet, 4 kişi oldu şu anda. Peki, çok teşekkürler. 5'te birlik bir oran olarak <laughs> algılayabiliriz bunu. En azından 5'te birimiz bu analizden faydalanmış oldu diyelim. Peki, çok teşekkürler. Şimdi 1694-67 konusunda ısrar edecek miyiz? Şimdi bir kere yazdık. Yazdığımız için etmek zorundayız. Peki şahsen yine 1694-67'nin evet önemli bir nokta olduğunu belirtebilirim. Hedef olarak ısrar etmeli misiniz? Aslında bence siz etmeyebilirsiniz. Zaten özellikle yukarı seviyelerden belirli bir giriş noktası yaptıysanız en azından riski birazcık azaltabiliriz. Yani 1696 civarlarından riski birazcık azaltıp en azından strateji olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir alternatif sadece değerlendirin diye söylüyorum. 1702.75 seviyesi, evet 1702.75 seviyesine üzerine azıcık üzerine stop koyarak bekleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi son karar her zaman sizindir. Sadece ben kişisel olarak görüşümü paylaştım sizlerle. Ama 1694.67'nin altına inersek aşağı hareketin devamı geliyor bence anlamına gelir. O yüzden 1689.68'lere doğru bir geri çekilme daha görebiliriz arkadaşlar. Altında yön aşağı olmaya devam ediyor. 1689.68, arkasından 1686.60, sonrasında ise yine gece saatlerine belirttiğimiz 1681.60'lara doğru hareket bizleri bekliyor olacaktır.
Yön aşağı olduğu için bu seviyenin altında bir kapanış beklemiyorum diyemem. Yani çok hızlı bir haber de gelirse haberle beraber bu seviyelerin altına iner mi derseniz inebilir ya da bugün inmezse yarın inebilir. Sonuçta trend dahilinde bir hedef belirttiğimiz için çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. O yüzden beklentimiz aşağı altında. Çok uzatmayalım. Bütün analizi altına ayırmayalım. Evet, sterlin dolar. Arkadaşlar bu parite içinde güçlü durduğunu söylüyoruz. Yukarı hareket beklediğimizi söylüyoruz. Sabahki canlı yayında, dünkü canlı yayınlarda, ondan önceki canlı yayınlarda sürekli olarak yukarı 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 diyoruz günlerdir. Ki zaten günlerdir bakın yukarı hareket yaptı, yukarı hareket yaptı. Burada hafif bir geri çekilmeden sonra kuvvetli bir yerden destek aldı ve çıkışını yine cuma günü sürdürdü. Pazartesi günü yine yukarı doğru hedef belirtmiştik. 61 civarlarında tepki verdi. Bugünkü açılış fiyatına göre de zaten çok dar bir aralıkta 62.27 olarak belirttiğimiz hedefi hala koruyoruz. Arkasından 62.49 veya 62.65'e kadar da hareketin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Kırılma noktamız arkadaşlar 61.68, bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket beklemeye devam ediyor. Peki. Burada da yukarı hareket bekliyoruz. Gelelim dolar TL paritesine. Bu faiz kararı zaten biliyorsunuz açıklandı arkadaşlar. Faiz kararı açıklandıktan sonra beklentiler düzeyinde bir hareket, daha doğrusu açıklama geldi. Zaten tam faiz kararı açıklandıktan sonra saat 2 civarında 2'de açıklandı faiz kararı ve biz de saat 14.02'de hemen bir güncelleme yaptık. Bununla ilgili aşağıda kritik bir seviye belirttik. 51.7758 desteğine doğru ilerliyor. Bu faiz değişikliği paritede çok ciddi bir aşağı hareket yaratmayabilir dedik. Fakat gelecek olan açıklamalarda bir sonraki ay için eğer ki bir görüş belirtilseydi 77 ve altını görebileceğimizden bahsettik. Böyle bir şey de olmadı. 77.58'in altına inmesi durumunda hedefler belirttik. Yine bunlar da zaten gerçekleşmedi. Çünkü 77.58'in de altına inemedik. Bu durumda küçük yukarı hareketler gelmeye başlayabilir. Dediğimiz gibi faiz değişikliği çok ciddi, yani beklenti düzeyinde olduğu için de çok ciddi hareketler zaten yaratmadı dolar TL üzerinde. Bakın 77.58 burası, iki kere bu seviyeye yaklaştık. 77.79'lardan yaklaşık olarak 6-7 pip kala bu seviyeden yukarı doğru dönüş yaptık arkadaşlar.
Artık bakalım bu seviyenin üzerine kalırsak 78.13'ler yukarı doğru gelebilir. Yani şu saatten sonra paritede çok fazla hareket edilmesini çok sağlıklı görmüyoruz açıkçası. Çünkü Türkiye piyasaları artık kapanıyor yavaş yavaş ve bence kapanışı görmek daha iyi olacak. Kapanış sonrası yeni bir bant ya da yeni bir kırılma seviyesi belirleyerek hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Bunun sebebi de şu, bakın günlük grafikleri açalım. Yukarıda 78.60 seviyesinde bir hareketli ortalamamız var. Bu seviye kırılıp kırılmayacak mı? Bunu bir göreceğiz ki muhtemelen kırılamayacak yukarı yönde. Aşağıda ise yine kapanış seviyesinin nereden olacağı 1.77-78'in üzerinde mi olacak? Bunu da göreceğiz şuradaki destek seviyesinin. Eğer bu da gerçekleşirse zaten yavaş yavaş şurada 4 saatlik grafiklerde dip seviyelerinin yükselmiş olduğunu da anlamış olacağız. Bu da belki eğer 77-78'e gelirsek buradan da güzel üçüncü kez buradaki trend çizgisi onaylanmış olacak diye düşünüyoruz. Bakalım belki ileriki günlerde buradaki trend çizgisi de işimize yarayabilir. Gene gözümüz önünde olsun istiyoruz biz. Peki dolar TL için de şu anda dediğim gibi çok fazla bir beklenti içerisinde olmamak gerekiyor. Faiz kararı beklentiler düzeyinde 0.25 baz puanlık bir indirimle gerçekleşti ve bu 25 baz puanlık indirim de zaten beklentinin üzerinde olduğu için çok ciddi tepkilere yol açmadı. Gece saatlerinde de zaten bu konuda bilgilendirme yapmıştık. Umarım takip etmişsinizdir ve bu işten zararlı çıkmamışsınızdır. Evet, altın için 1694.67 seviyesindeki artık inadımız diyelim <laughs> devam ediyor. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz buraya da. Umarım gerçekleşir ve şu seviyelerden bir tepki verip vermeyeceğini görürüz. Zaten altın inerse aşağı hareket başlar. Buradan tepki verirse bence kar alıp çıkıp beklemeye geçmekte fayda var. Ne zaman ki 94'lerin altına iner tekrar aşağı hareket beklentimizi koruruz. Ya da yukarı doğru şu bölgelere doğru tekrar bir hareket yaparsa belki yeni bir fırsat tanıyabilir aşağı beklenti içerisinde olanlar için benim gibi. Peki arkadaşlar, şimdilik özetler bu kadar diyelim. Devamını da burada bizimle olan arkadaşlarla beraber tamamlayalım diğer parite analizleri ve soru cevap.